Ama şunu söyleyeyim, ben doğal bir insanım. Yani sen de her zaman görmüşsündür.
Evet.
Çok genç yaşımdan beri benden daha gençlerle birlikte olmayı seven, onlara el veren, yardımcı olmaya çalışan, onları anlamaya çalışan bir hocaydım. Yani yirmi üç yaşında ilk defa asistanken derse girdim. Ondan sonra da hep öğrencilerle, hatta o zamanlar benden büyük öğrencilerle muhatap oluyordum. Ondan sonra da hep öğrencilerle iyi ilişkilerim oldu. Öğrencilerimin çoğunluğuyla hemen hemen hiçbir kötü ilişkim olmadı. Yani bir anımız, kötü bir anımız yok. Hep severek, sevilerek bu zamana kadar getirdim. Ama şunu düşünüyorum, yani gençken sıkıntılar çeken bir, özellikle eğitim sistemiyle sıkıntı, sıkıntılar olan bir insandım. Hocalarımın yaklaşımı, o hiyerarşik tavrı beni her zaman rahatsız ediyordu. Yani aşırı otoriterlik, karşı tarafın ne dediğini hiç dinlememe hali, her şeyi ben biliyorum düşüncesi. Bu yüzden de biraz öğrencilerle hani eşit ilişkiler kurmaya gayret ettim. Onların yakını ve onlara destek olmaya hazır bir insan gibi konumlanmaya da gayret ettim. Herhalde ondandır. Onun dışında da ben hakikaten içinde kötülük olmayan bir insanımdır. Yani ben benim için iyilik önemli bir şeydir. İyi insan olmak çok önemli bir şeydir. Fazla başka bir şey için de uğraşmam ben. Makam, mevki, para, pul bunların hiçbir hayatımda önemli olmadı ama yani iyi insan olduğumun bilinmesi, iyiliği saçabilmek, dağıtabilmek bunlar önemliydi hayatımda. Benim misyonum buydu diye düşünüyorum.
Evet, hataları da e, daha böyle tolere edilebilir kılıyor değil mi? Mesela ben de e, bu söylediğinize katılıyorum.
Tabii.
Doğal olmak, iyi niyetli olmak, insanız hepimiz hatalar yapabiliriz. O zaman biliyorsun ki işte Deniz Ülke e, özünde iyi bir kadın ve bu hatayı da hatadır, İnsanlığından kaynaklı yapmıştır diyor.
Tabii.
Daha tolere edilebiliyor herhalde.
Tabii beni, beni mesela en çok kızdıran şey aslında ben hep yönetici oldum. Yani yirmi yıldır yöneticilik yapıyorum. Hep de bir sürü e, egosu yüksek hocaların yöneticiliğini yaptım. Yani meslek yüksekokulu'nda müdürlük yaptım, rektörlük yaptım, dekanlık yaptım, mütevelli heyet üyeliği yaptım. E, yönetirken e, insanların hata yapması, ben de hata yapıyorum çünkü iş yapan adam hata yapar. Bir sürü hatamız oluyor. Hatanın tolere edilmesi, telafi edilmesi mümkün ama hata değilse, istikrarlı bir biçimde kötü niyet varsa, başka insanlara, kendinden daha zayıf insanlara zulüm varsa bunları asla tolere etmem ve bu konularda çok sert olabiliyorum. Yani benim için mesela gençleri korumak, zayıf durumda olanı korumak, bunlar çok kıymetli şeyler. Eğer bir kötü niyet sezersem sert bir yönetici olabilirim. Yani yumuşaklığımın bu tarafta ne kadar yumuşaksam bir taraftan da o kadar katı kurallarım vardır. Yani gözünün yaşına da bakmam o zaman yani zulüm varsa ortada.
Ay, harika oldu. Şimdi ben aslında biraz dünya siyasetiyle başlayalım istiyordum Deniz Hoca'yla sohbetimizi ama çok güzel bir yere açılış sohbetinden sonra aslında e, Röportajın son bölümünde bırakmak istediğim kısma geçtik.
<laughs>
Buradan da devam etmek istiyorum. Yani ben Deniz Hoca'nın o bu çok naif, çok dünya tatlısı halinin altında bir bakışıyla ne kadar gerçekten affetmeyebileceğini görmüş bir insanı kaşıyla gözüyle başlıyorlar.
Kaşımla gözümle yönetebiliyorum. <laughs>
Daha sonra ötesini görmedim, Allah göstermesin ama burada aslında tam da şu noktaya geliyoruz. Erkek egemen bir camiada çok güçlü bir kadın figürü görüyoruz sizinle birlikte ve toplumun böyle rol modellere aslında ihtiyacı var.
Evet.
İhtiyacı var diyorum. Bunun gerekliliğini biliyoruz ama bunun böyle olması için çok ciddi adımlar atamadığımızı maalesef görüyorum. Çünkü ilk başta e, mesela fiyat farklılıklarında bile bir kadının kazandığı yıllık aynı görevi yaptığı erkekle e, ücret arasında bile ciddi fark var.
Tabii tabii.
Kaldı ki e, onlara defans koyma ve onlara e, o işi yaptırmama ya da önlerine engel koyma meselesi de cabası. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Burada neler tavsiye edersiniz? Nasıl görüyorsunuz bu durumu?
Şimdi bu gerçekten Türkiye için de dünya açısından da çok önemli bir problem. Sosyolojik, ekonomik, cinsiyet ayrımına dayalı bir problem. Hayatımızın her aşamasında da hissediyoruz. Tabii bunu aşabilmenin yolu olarak bazı kadınlar kadınlıklarını bir kenarda bırakmayı uygun bulmuşlar. Yani eğer erkek gibi davranırsam, erkek gibi olursam erkek gibi muamele görürüm. Yani onlarla eşit ortamı paylaşabilirim diye düşünüyorlar. Bu yüzden erkekleşmiş kadın tipleri var belli yönetim kademelerinde. Yani kadınlığı bırakmadan, kadınlığı geri planda bırakmadan e, devam edebilmek e, ve bu yarışı sürdürebilmek için hakikaten vasıflı ve istikrarlı ve sabırlı olmak gerekiyor. Benim konumumda birçok kadın var ve mücadele etmeye de devam ediyorlar. Bizler farklı örnek modeller oluşturmaya çalışıyoruz bu anlamda. Çünkü bundan on yirmi yıl öncesinde bu, böyle modellere tahammülü de yoktu toplumun. Yani bir C E O gördüğü zaman yani bir tek bıyığı yoktu yani. Hani C E O, kadın C E O ama yani kadın gibi davranmayan bir C E O gibi görünüyordu. Şimdi kadın gibi davranma meselesini de şöyle bir algılama biçimi var. Bir dişiysen eğer bütün o dişilik hormonlarını ortaya saçacak şekilde kadın kadın davranman gerekiyor gibi. Bu, bu kadınlık bu değil. Yani tabii kadınlığın tek vasfı cinselliğini, cinsiyetini ortaya koymak değil.
Evet, o zaman başka sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Zaten çok meyilli bir sektör.
Yani normal hayatını yaşıyorsun. Erkek gibi davranmıyorsun yeter. Halbuki kadının kendine özgü bir yumuşaklığı var, şefkati var, annelik duygusu var, eş olarak, arkadaş olarak, dost olarak dayanıklı, sabırlı ve dirençli bir rolü var, paylaşımcı bir ruh hali var. Yani kadınlığı başka özellikleriyle de yansıtabilirsin. Ayrıca görüntü olarak bakımlı olabilirsin, bundan vazgeçmeyebilirsin. Bunlar da kadınlıkla ilgili şeyler. Ama bizde kadın kadın davranmak olunca, yani bir grup insan ne kadar erkekleşiyorsa bir grup insan da kadın gibi davranmayı aşırı cinsel yönünü ön plana çıkartarak yürümek olarak algılıyor. Ve bazı kadınlar bunu kariyer vasıtası haline getirmiş durumdalar.
Maalesef.
Yani sadece kadın olmaları dolayısıyla birilerinden para alıp bedavaya yaşayan, canlarının istediği gibi seyahat eden, eğlenen, dans eden, şunu yapan, bunu yapan insanlar var piyasada. Ve bunlar da tabii sosyal medya ortamlarında e, ikon olarak ya da idol olarak ortaya konuyor. E, bir sürü genç insan, genç kadın e, ancak bu yolla ya da öbür yolla hayata tutunabileceğine inanıyor. Yani böyle bir şey yok. Üretken kadınlar olabiliriz, gösterişli kadınlar da olabiliriz, kadın gibi kadınlar da olabiliriz ama işimizi iyi yapabiliriz ve kimseye muhtaç olmadan da yaşayabiliriz. Hatta bize muhtaç olunabilir. Yani evlerimizin direkleri haline gelebiliriz. Bunun bir mahsuru yok. İlla erkeğin üstüne bütün yükü yüklemenin, erkektir, kazanmak zorunda olan, evi geçindirmek zorunda olan odur demenin de bir manası yok. Hasbelkader daha az kazanan erkekler de olabilir, daha çok kazanan erkekler de olabilir. Bir aile çatısının altında kasalar birleştirilir zaten. Orada da yani eşit ilişkiler kurabilmek, aileyi koruyabilmek için karşılıklı saygıyı muhafaza edebilmek falan önemli. Ben çevremde de çok görüyorum böyle şey. Yani kadın bir yerde C E O oluyor. Sonra eve girdiği zaman evde de C E O gibi davranmak istiyor. Eşine, çoluğuna, çocuğuna. Bu da <laughs> sağlıklı bir ruh hali değil. Yani ev ortamı başka bir şey. Ama dışarıda yaptığımız şey başka bir şey. Ee, birazcık tabii roller, roller arasında e, maalesef çelişkiler olabiliyor.
Bir denge kurmak lazım.
Bu da dengeleri bozuyor tabii. Hem iş ortamında dengeyi bozuyor hem bu tarafta dengeyi bozuyor. E, ben de hep şuna inandım. Benim arkadaşlarım da çevremde bir sürü C E O olan, efendim üst pozisyonlarda olan çok üretken kadınlar var. Ve ısrarla aslında doğru modelleri sergilemeye devam ediyorlar. Evlerinde anne gibi, eş gibi davranıyorlar. Dışarıda şefkatli, şeye açık, diyaloğa açık, eşit ilişkiler kurabilen yöneticiler olarak devam ediyorlar.
Yönetici.
Çalışıyorlar, çabalıyorlar ve bu halde de hayatını idame ettiren, bir sürü gelirleri yüksek olan, makamları yüksek olan kadınlar da var çevremde.
Şimdi biraz önce bir örnek verdiniz. Özellikle sosyal medya e, kullanımıyla ilgili olarak işte ikon ve rol model tanımlarımız da aslında yavaş yavaş değişmeye başladı. Gençlerde de en çok özel, e, eleştirilen meselelerden bir tanesi bu. Siz e, bir röportajınızda şey demiştiniz. Ben yeri geldi Toktamış Hoca'ydı galiba.
Evet.
E, bir pozisyondaydım ama bana kahve yapmaya alışmış benim ona kahve yapmama.
Tabii tabii.
Deniz Ülke kalk bana kahve yap dedi ve ben hiç gocunmadım. Dolayısıyla şimdi artık bu sabır, bu ast üst ilişkisi, bu usta çırak ilişkisi belki de daha kayboldu. Daha böyle e, hazza bedel ödemeden ulaşmaya çalışan nesiller mi çıktı ortaya bu yeni çağla birlikte?
E tabii ki şimdi Toktamış Hoca, ben yirmi iki yaşında asistan oldum e, bölüme ve benim hocamdı. Sonrasında rektör olduğumda beni ziyarete geldi ve ben ilk asistan olduğumda ona kahve yapmıştım. Çok sevdi. İyi, güzel kahve yapıyorsun sen dedi. Ara ara bana kahve yaptırarak ben geçtim. Yani şimdi ben doçent oldum, profesör oldum, kahve yapmayacağım de, der miyim? Hoca canım başımın tacıydı yani.
Her zaman da yaptım. Sonra başka bir kuruma gittim. Hakikaten o hatırladığın örnek güzel bir örnektir. Beni ziyarete geldi. Kalabalıktı da, benim yaş günümdü o gün. Herkes şey dedi, hoca ispatlamak istedi yani başkalarının gözü önünde göstermek istedi. Benim yapacağımı da biliyordu. Kahve çay servisi sırasında dedi ki Deniz Ülke yapacak benim kahvemi dedi. Başüstüne hocam dedim, gittim. E, rektörüydüm okulun, herkes şaşırdı. Yani nasıl yani, bırakın dedim ya hocama kahve yapacağım. Böyle bu gücün, gü, gucunacağım, güceneceğim bir şey değil. Yani şimdi sen mesela seni ilk tanıdığımda çok daha küçük bir kız çocuğuydun yani aslında <laughs> televizyona yeni girmeye çalışan, bir yandan üniversitede işte maden mühendisliği gibi çok önemli bir yerde okuyan, gece sabahlara kadar çalışan, program öncesinde o günün gündemini takip eden, bizim kitaplarımızı, röportajlarımızı okuyan öyle bir kız çocuğu olarak geldin.
Evet. Okuyor, sınavları olan.
Şimdi de Türkiye'nin en popüler sunucularından, medya yüzlerinden bir tanesisin. Ben bir gün bir şey söyledim desem ben bunu yapmam artık, ben çok önemli oldum.
Yok, emir telakki ederim.
Her zaman böyle. Neden? Bu, bu da bir gelenektir.
Emredersiniz yani.
Yani bu da bir şeydir. Çünkü sen beni o zaman hoca olarak, büyüğün olarak benimsedin. Ve ben eminim yani ben hiç senden şüphem yok bu konuda. Yani çok çok da ne bileyim bir kocaman bir de yayın grubunun başına C E O olsan da yani hoca benden bir şey isterse benim toplantım var demezsin. Bugüne kadar demedin.
Asla demem, evet.
Yani bu bir şey, tıynet meselesi aslına bakarsan. Yani o bulunduğun pozisyonu hazmetme meselesi. Makam mevki dediğin şey üstüne giydiğin kıyafet gibi. Yani çıkartıyorsun, atıyorsun. Her şey bitiyor bir gün.
Ama baki kalan insan ilişkileri oluyor.
E, tabii ondan sonra da hala saygınlığını sürdürebiliyor musun?
Gerçek dostlarınız.
Hala seni seven insanlar ya da sevdiğini gösteren insanlar gerçekten sevip sevmiyor mu? Onları anlıyorsun. Makam mevki. Yoksa ye kürküm ye.
Evet. Burada bir...
Yani sırf kürküne saygı varsa o kürk e, kıymetlidir, sen değil.
Aynen öyle ve o kürkü kaybetmemek için çok da vahşileşebiliyorsun.
Ama öyle oluyor. Kariyer her şey oluyor. Çünkü başka kimliğinin bir özelliği yok. Yani güzel bir sofra sohbeti yapamıyorsan, etrafına e, yardımcı olduğun, desteklediğin, onlarla hayat bulduğun e, bir aile oturtamıyorsan ki ben aileyi sadece kendi doğurduğum çocuklardan, eşimden ibaret saymam.
Deniz Hoca'nın oğulları ve kızları vardır.
Evet, benim sebil gibidir böyle her onlarca, bu ne kadar mutluluk verici bir şey. Ve yani hiç ben onları hiçbir şey için zorlamadım. Onlar seneler içerisinde biriktiler. Kendileri arkadaş oldular, kardeş oldular, birbirlerine destek veriyorlar. Yani hani bir yerde bir ihtiyacım olsa, bir sağlık sorunum olsa falan hastaneye falan dolup taşırırlar.